Hakkınızın yenmesine müsaade edemezdim, etmedim.
Gazeteci Fatih Portakal seçimi kaybetmesinden sonra Kemal Kılıçdaroğlu'na sert eleştirileriyle dikkat çekiyor. Geçtiğimiz günlerde Kılıçdaroğlu'nu istifaya davet eden Portakal, dün de Kemal Kılıçdaroğlu'nun yol haritasını duyurdu. Edindiği bilgileri aktaran Portakal, Kılıçdaroğlu'nun yarın gerçekleştireceği toplantıda istifa etmeyeceğini, MYK'yı değiştireceğini söyledi. Portakal, yani anlayacağınız MYK'yı değiştiriyor, kendisi kalıyor. Seçime girmek önemli değil Kemal Bey, kazanmak önemli. 12 senedir CHP'nin başındasınız, kazanamadınız. Naifliğinize, dürüstlüğünüze diyecek bir şeyim yok ama sizinle gitmiyor Kemal Bey. Bunu görmeniz lazım dedi. Recep Tayyip Erdoğan'la girdiği Cumhurbaşkanlığı yarışında yenilen Kemal Kılıçdaroğlu, merakla beklenen CHP Merkez Yönetim Kurulu'nu yarın topluyor. CHP MYK'da bundan sonra izlenecek yol ele alınacak. Kemal Kılıçdaroğlu'nun istifa edip etmeyeceği de merakla bekleniyor.